Ve 99.800 100.000 gizemli paket. İçinde ne var merak ediyorum. YouTube'dan gelmiş. Açalım bakayım. Evet. İnşallah gerçekte de almak nasip olur. Ruhumu satmak istiyor muyum? Evet. İstiyorum. Sattım. Ne oluyor lan? Ruhumu sattım ve bir şeyler oluyor. Selamlar millet. Bugün YouTube Simulator Z oynuyoruz. Videolar çekip en iyi YouTuber olmaya çalışacağız ve V'si yok, bu kadar. Oyunun fragmanı da var. Gelin beraber izleyelim isterseniz. Haritaya 2-3 bina ekleyip bizim önümüze sundukları yeni bir simülatör oyunu. Ama trailer güzel, beğendim. Bak bak, bu yakında ben olacağım. Orada ben yazacak. BeratGL yazacak orada. YouTube Türkiye'nin içinden geçecek. Ve YouTube Simulator Z. Beğendim. Fragman gayet güzel. Neyse, ilk videomuzu çekelim. Acaba kendi abone sayımı geçmem ne kadar sürecek? Çok sürmez çünkü çok abonem yok. Evet şu an çok üzgünüm. Çok abonem yok. Niye çok abonem yok? Çünkü abone olmuyorsunuz. Neyse, hemen video çekeyim. It is your boy BeratGL with back falan filan diyor. Sizin çocuk diyor. BeratGL geri döndü. Yepyeni bir video. Hop, makro power. Yer kalmadı. Kameranın hafızası doldu. Bu nasıl kamera zaten? Böyle kamerayla video mu çekilir? Burası benim evim mi? Aa, ben evim yok zannediyordum. Evim varmış lan, yine iyi. 150 video çektim. 150 video mu yükleyeceğim? Aha, video editör. Photoshop. Aa, bayağı güzel oyun lan. Aha, export. Okey. Hop, tüm videoları off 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 off. Nasıl montaj yapıyorum? Nasıl montaj yapıyorum? İnanılmaz montaj yapıyorum. Keşke gerçek hayatta da bu kadar kolay olsa. Burada 2 dakikada yaptım tık tık tık. Export. Abone olana abone olurum. Okey. Bu video patlar abi. Bu video patlar. Abone kasarız bu videoda. Kapatalım. Photoshop'tan bir de thumbnail mi yapacağız? Oha, bayağı iyi oyun. Oha oğlum. Karakterimi falan. Abi bu arada bunu yapan kişi YouTube'dan anlıyor. Uğraşmış bu işlerle, çok belli. Abi bak, tık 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 yapıyoruz ya. Keşke gerçekte de bu kadar olsa. Efso muhteşem amazing best thumbnail ever. Save abi. Upload. Abone olana abone olurum. Siz de uğraşmak istemiyorsanız rastgele şey yaratıyor. Ben rastgele bakayım. Aa, kanalımı siliyorum. Tam bir clickbait başlık. Thumbnail'la da çok alakalı, gördüğünüz gibi kanalımı silecek gibi duruyorum aynı. Her neyse, yükledim. Oo lan, direkt dolar yattı. 400 izlenmeye 5 dolar kazandım. Böyle saçmalık mı olur? Şu an hiç abonem yok. Acaba abone gelecek mi? 20 kişi izlemiş. Biri de abone olmamış. Allah sizin kahretsin. Edit profil. Benim kırmızı zaten en sevdiğim renk. O yüzden kırmızı olması hoşuma gitti. Neyse, şu videoyu da yükleyeyim. Kanal boş kalmasın. Okey. Abi thumbnail olmadan yükleyemez miyim? Ben belki çok dandik bir YouTuber olmak istiyorum. Yeni bir thumbnail yapalım neyse. Şimdi thumbnail'ımda olduğuma göre şu iki parçalık videoyu yükleyebilirim. Clickbait. Başlığa da clickbait yazayım. Clickbait. Tıkla. O video muhtemelen hiç iyi yapmayacak. Hala sıfır izlenme. İzlenme gelmiyor. Abonem de sıfır. Evet arkadaşlar, iki video ile kanal nasıl batırılır onu öğrendiniz şimdi. Bir dahaki videolarda <laughs> görüşmek üzere.
Hoşçakalın. 14 dolarım var. 14 dolarla ne alırım? Bakayım. Bizim kameramız çok dandik. Bu 4 dolar alıyorum. Nasıl alacağım? Alamıyorum. Nasıl alınıyor bu? Bu da 4 dolar. Almak istiyorum. Aldım mı? Aa, bunu almışım. Aa, masa aldım. Yeni masa aldım. Yeee, masa aldım. Masa. Bu arada 66 izlenme olmuşuz. İyi değil. Neyse video çekeyim. Ama dur, ben elimle enayilik yapmak istemiyorum. O yüzden çok sihirli bir şey açacağım. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz şey sihir deniyor. Buraya bir yazıyorsunuz. Start diyorsunuz ve inanılmaz yani. İnanmıyorum. Amazing. Ama ben çok iyi bir YouTuber olduğum için kendim kasılmış gibi yapmayacağım. Size doğruyu gösteriyorum. Gerçekleri görün. Aha, yeni masam geldi. Daha yeni yaptım yeni masamı. Hemen evet, elimle yapıyorum. İnanabilirsiniz arkadaşlar. Süper düber video. Hadi bakalım. Video bal, izlemeyen mal. Thumbnail'a da isim vermeye verelim. Evet arkadaşlar, clickbait videomuz gerçekten zortladı. Ben böyle bir zortlama görmedim. Ama kanalımı siliyorum videosu iyi izlenmiş. Demek ki clickbait olduğunu belli etmeden clickbait yapacağız. Dur. Pet Simulator Pet girdi. İnanılmaz. Gerçekten. Bu video eğer izlenme almazsa gerçekten. Aha bak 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 gidiyor. Video çok iyi gidiyor ama hala 0 aboneyim. Niye? Oha, video önceki videoyu da geçti. 100 izlenme oldu ama kimse abone olmuyor. Evet, gerçek YouTube da böyle. YouTube çok gerçekçi yapılmış. Aa, şu an fark ettim arkadaşlar. Ben aynı masadan 3 tane alıp paramı boşuna harcamışım. Ben bunları satamıyor muyum? Satabiliyor muyum? Odamı boyuyorum. Oha çok iyi. Oo, oha çok rahatlatıyor. Oyun bayağı kaliteli bu arada. Odamın şu kısmını kırmızı yapayım. Çünkü kırmızı en sevdiğim renk. Hemen el emeğimle, bilek gücüyle bir video çekeyim. O kadar hızlı çekiyorum ki yakında güneşe dönüşeceğim. Şu parlamaya bakın. Hemen hemen girmeliyim. Girip video editlemeliyim. Video editör. Hemen videoyu editliyorum. Keşke gerçek hayatta da bu kadar kolay olsa. Video, video. Bu kadar. Daha da fazlası yok. Photoshop'tan hemen, gerçi benim thumbnail'im vardı. Niye bir daha hazırlıyorum? Neyse. Bunu da kaydet. YouTube'u aç. Hala 0 aboneyim ya. Niye 0 aboneyim? İzliyorlar izliyorlar, abone olmuyorlar ya. Ben Murder Mystery bu sefer. Katilden kaçtım. Çok riskli olmadı. Evet, sonda fake attım. Of. İyice para geliyor abi. İyice para geliyor. Abi sansürlenmiş. Başlığım sansürlenmiş. Sosyal medya yasası çabuk geldi. Neyse bir tane daha thumbnail yapayım. Ben thumbnail'larımı videodan... Aha, bedava Robux primi yapacağız sanırım. Beleş Robux Allah çarpsın. Abi nasıl olmaz? Free Robux yapalım madem. Evet. Küçük çocukları clickbait başlıklarla kandıracağız. Çünkü biz şeref... Neyse mağazaya geldik. Ben kaliteli bir kamera almak istiyorum. Kaliteli kaliteli 25 dolara kamera alacağım. 25 dolara kaliteli kamera aldım ama şu şeyi nasıl yükselteceğiz? Onu anlamadım. Aa, böyle mi yükseltiyoruz? Aa, bunu da parayla yükseltiyoruz. Oha, hiç beklemiyordum parayla yükselmesini. Tamam, şimdi efsane bir video sizi bekliyor. 384 parça çektim. Video editörü aç abi. Premiere Pro'yu aç. Abi neyim ben böyle ya? 40 yılın editçisi olacak adamım ha. Benim değerim bilinmiyor. Aa, 3 abone olmuşuz. 3 abone olmuşuz. Alkış, alkış, alkış. Allah belanızı versin. O kadar izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Gerçekteki abonelerime demiyorum. Oyundaki geri zekalı abonelere diyorum. Yeni kameram size girsin. Abi ne? Abi ben çok iyiyim ya. Bak size girsin.
Abi çok iyi. Çok iyi videolar yapıyorum. Hemen bir thumbnail daha yapalım. Save. 40 yıllık thumbnail ihtiyacımı karşılıyorum. Tamamdır. Şimdi gidip video çekeceğim. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hadi bay bay. Bu kadar kısa bir video oldu. Hemen video editörü aç. Abi video bal izlemeyen mal. Video bal izlemeyen mal. Evet. Efsane yaptım ve hayır hayır, bunu beleş beleş Robux yapacağım. Beleş Robux. Kaçırma. Tamamdır. Evet, şu an prim yaptık. Prim yaptık. Oha, 100 dolar geldi neredeyse. Ve hep mi prim yapsam bak. Şu videoyu silemiyoruz mu? Videoyu silemiyoruz mu? Bu yaptığım en kötü video arkadaşlar. Oo, beleş Robux kaçırma videosu bayağı iyi gidiyor ve 5 aboneyiz. 5 tane efsane var. Benim gidip adam akıllı şeyler almam lazım. Sandalye alınmıyor mu ya sandalye? Sadece masa mı alınıyor? Bakayım. Dur, 95 dolarlığa biriktireyim ben en iyisi. Evet, 10 abone yapmayı başardık. Bu oyunda abone kasmak gerçekten zor. Paramızın bir kısmını kapasiteyi arttırmaya harcadım. Ve daha hızlı iş yapabilmek için bir tane bilgisayar aldım. 95'lik kamerayı aldım. Evet, bayağı geliştirdik kendimizi. Efsane olduk yani. PewDiePie'ye yaklaştık diyebilirim. Gerçi PewDiePie de emekli oldu ya. Evet, daha iyisiyle yer değiştirdik. Bakalım editlememiz hızlandı mı? Oo, bayağı hızlı editliyoruz. Video sayımız da fazla, o yüzden biraz fazla tutuyor. Hop, exportladık bunu da. Photoshop'tan hemen bir thumbnail, hemen bir thumbnail yapalım. Hop, tamamdır. YouTube'a yükleyelim. Şarkı söyleme challenge annemle. Oo abi, artık bayağı hızlı izleniyoruz. Şimdi de kapasiteyi arttıracağım tüm parayla. 4000'lik video çekeceğim. Abi bu videonun patlaması lazım. 4000'lik video çekeceğim. Gerçekte bunun editi 5 saat sürer en az. Oha, hala bitmedi. Hala bitmedi. Tamamdır, sonunda bitti. Thumbnail'ımız vardı değil mi bizim? İnşallah vardır, tamam. Oğlum video 5 saat sürdü. İzlemeyen mal yapayım direkt, tamam. Thumbnail'da seç, yükle. Abi bak bak bak, dur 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 lan, çık para çık. Oha. Oha, videonun izlenmesine bakın. Manyak gibi izleniyor diğer videolara göre. 90 abone olduk. Oha, eskiden 3 aboneyi zor kasıyorduk. Şimdi geliyor takır takır. Her küçük kanalın başlangıcı öyledir zaten. Az abone gelir. Zorlanırlar, ne acılar çekerler. Ama gelişmeye bir kere başladın mı devamı da geliyor. Ben 440 dolara kaliteli bir kamera alayım. Hatta almayayım. Yeni bilgisayar da almayayım. İyice bokunu çıkarayım bunu. 11.000 yapayım. 11.000'e kadar bu videoyu yapacağım. Bunun editlemesi de var, Allah kahretsin. Gittikçe çıtayı arşa taşıyorum. Oha, hala dolmadı. Hemen yapmam gerek. Evet, editi acaba bitecek mi bunun? Takır takır yapıyorum ama bitmiyor gibi.
2,000 years later.
Ah, sonunda bitti. Bu video patlamazsa giderim YouTube tesisini basarım. Bu videonun patlaması gerek. Preston'la Pet Simulator oynadık. Parantez içinde gerçek yazayım bir de. Okey, tamam. Şu an benim kanalın izlenmesini geçti ama abonesini hala geçemedi. Benim şimdi bu 1000 doları adam akıllı harcamam lazım. 2 saatte edit yapıyorum. Bilgisayar almam lazım. Bunu doldurmak için de kamera lazım. Fiyat performans ürünleri lazım kısaca bana. 785'e bunu alsam. Tamam, 200'e de şey alırım.
Okey. 276'ya da bilgisayar aldım, tamamdır abi. Abi şu an kanal manyak bir şey oldu. Kanalı arşa çıkardım. Daha iyi bilgisayar da aldım. Hemen video editörü aç abi. Oo, artık edit hızımız da bayağı hızlandı. Bu bilgisayar bayağı hızlı editliyor. Gerçi bilgisayar editlemiyor gerçekte, ben editliyorum. Hemen thumbnail de yapalım. Thumbnail hızı değişmiyor ama ya. Ona sinir oldum bak. Thumbnail hızı da artsaydı iyi olurdu. Neredeyse ölüyordum. Clickbait değil. Tamam, bu video tutar abi. Ne kadar şerefsiz bir YouTuber oldum ben de. Evet, şu an YouTube'u harbiden de öttürmemiz gerekiyor artık. İki tane efsane video yükledim. Kanalım 500 abone olacak. 500. İşte bu. Gideyim yeni bir kamera alayım bir de 1300'e. Oh. Asıl patlama bu videoda olacak. 20.000 GB mı ne artık bilmiyorum. Ama bilgisayar bunu da bayağı hızlı editledi. Helal olsun bilgisayar. Harbiden kaliteli bilgisayarımız var. Fazladan thumbnail göz çıkarmaz. Lan exportlamayı unuttum videoyu. Hayır, bir daha yapacağım. Neyse, zaten tıklamayla oluyor. Evet, şu an yaptım videoyu artık. Walmart'ta 24 saat kaldım ama Roblox'ta. Of abi, paraya bak. Abi bu YouTube'da harbiden para var. Yok diyen yalan söylüyor. Şimdi gidelim taş gibi bir bilgisayar alalım. Abi şu 2900'lük param ucu ucuna yetmiyor. Bir video daha yükleyeyim, onu almaya geleceğim. Yüzümü açıyorum, facecam açıyorum. Yükle bakayım, bu videoda tutması gerek. Yüzümü açmıyorum ama açıyorum diye başlık attım işte. Bu arada 1000 aboneye çok az kaldı. 1000 abone olabilecek mi BeratGL kanalı? Evet, 960, 60, 70, 80. Hadi lan ol artık. Ve BeratGL kanalı 1000 abone. Manyak bir bilgisayar alacağım. 2900'lük bilgisayarı aldım. Kameraya para kalmadı. Evet, kamera almayı verelim. Tüm parayı da şuna basayım. 50 binlik video. Of. Harbiden bu videodan sonra 2000 abone olmam falan lazım. 50 binlik video. Evet, yeni bilgisayarım da geldi. Çok mutluyum. Hemen hemen yeni bilgisayarla edit yap. Of abi, 50 binliği bile editi anında yaptı abi. Yeni bilgisayarım size girsin. Ben de herkese bir şey sokma derdindeyim yani, bilmiyorum. Böyle başlık attım. Bakalım para. Of abi, 5000 dolar geldi tek bir videoya. Ama izlenme çok da artmıyor gibi ya. Artıyor ya da ben mi bilmiyorum. Çok da hızlanmıyor gibi izlenme ama bilmiyorum artık. Evet, 80 binlik video abi. Nasıl işenir diye video atıyorum. Nasıl işeyeceğini bilmeyen insanları atıyorum herhalde. Hayatımı çiziyorum videosu attım. Sanki çok bir yerlere gelmişim de bir de hayatımı çiziyorum. Kim ne yapsın benim hayatımı? Evet, şimdi gideceğim, efsane bir kamera alacağım kendime. Kendime 11 binlik efsane bir kamera aldım. Evet, kanalımız 3500 aboneye ulaştı. Güzel güzel. İzlenmeler de fena değil. Ben o zaman kendime yeni bir bilgisayar alayım. Bu arada ben sadece upgrades'lere gidiyorum. Başka dükkanlar da var. Ben niye onları ziyaret etmiyorum? Diyor ki annenin evi. Annemin evi mi? Chat. Ruhunu satmak ister misin? Ünlü olacaksam tamam. What do you mean? Ne demek istiyorsun? Diyor ki bir kamera ya da bilgisayar aldığında ruhunu satabileceksin. Ruhunu sattığında senin paranı alacağım diyor. Kameralar, bilgisayarlar, yüklenen videolar, Editlenen videolar. Onlar karşılığında sana 5 token vereceğim diyor. Tokenler neye işe yarıyor? Tokenler bu chest'i açmana yarıyor diyor. Chest'in içinde ne var? Diyor ki senin izlenmeni ve paranı katlayan şeyler var diyor. Bu adam Rebirth'ü yedirmeye çalışmış bize. Evet, satmak istiyorum. Diyor ki her kamera ve bilgisayar olduğunda bana tekrar gel. He, biliyorum ya. Rebirth mantığı abi. Bir tane tokene de bunu açacağız değil mi? Oo. 30 binlik bilgisayarı alıyorum. Kalan 6 binle de yerimi boostluyorum. Okey. Bu kamera biraz zor dolduruyor ama yapacak bir şey yok. Durun bir de gidip eşya alayım diyeceğim, param yok. Dur param olsun öyle. Oo, bilgisayarımız iyice iyi oldu ama koltuk yakışmıyor. Bakalım 150 binlik videoyu off. 150 binlik video eridi gitti. Thumbnail'e ihtiyacım yok ama yaptım yine de. Para lazım. Bakalım yükle bakayım. Ne olacak? Uzun zamandır kanala video atmıyoruz. Bunlar ne lan böyle? Ana, elmasla alınıyor. Elmas bende var. Alayım lan bari. Aa, kırmızı en sevdiğim renk, aldım. Tamamdır, aldım. Başka ne lazım? Bu ne? Bunlar daha mı iyi? Yo, aynı. Oo, bunlar 500. Bunlar 1000. Oha. Bunlar elmasla alınıyormuş. Ben parayla alınıyor zannettim. Yatak var mı yatak? Koltukta mı uyuyacağım ben? Yatak lazım. Şu sandalyeyi sil. Getir şuraya. Oh be, sonunda yakışır bir sandalye aldık. Şu arkaya da yatağı koy. Şöyle yatağı koy. Ajitasyon yaparız. Evet, hayvan gibi paramız oldu. 48 binlik kamerayı aldım. Bakalım ne kadar hızlı. Dur, kalanla da yerimizi açalım. 256K yaptık. Yeni yer açalım 25K'ya. Şimdiki videomuzda 480K olacak. Evet, şimdi 242 bin yaptık. 120 binlik kamerayı alıyorum. Artı bir de 110 binlik bilgisayarı aldım. Milyonluk video yapabilirim istersem, kasarsam tabii. Bir 600 bin yapalım bunu. Ben bir de odamı boyamak istiyorum. Güzel bir renge boyamak istiyorum ben. 1.2 milyonluk video çekeceğiz şimdi. Evet, 1.2 milyonluk videomu yüklüyorum. Evet, kanalımız 10.000 abone oldu. Kendimi geçmeme çok az kaldı. 6.000 abone falan kaldı. 10.000 aboneye de geçtik. Videolar manyak izleniyor 10.000 aboneye göre. 430 binlik kamerayı da aldım. Altın kameram var artık. 1 milyonu da anında dolduruyor artık. Hatta 1 milyonu da aşalım. 2 milyon neredeyse, 2 milyonluk video çekeceğiz. Bir video daha yükledim ve gerçekteki abone sayımı şu anda sanırım geçtim. 17.000 olsun, emin olacağım. Evet. Gerçek kanalımın abone sayısını geçmiş bulunmaktayım. Sevinsem mi üzülsem mi bilemedim. Evet, 2 milyon yaptık ve 2 milyonluk kamera alıyorum. Bakalım hızlanmış mı bu? Evet, sonunda şu barı hızlıca doldurabildim. Gelen parayla da 3 milyonluk barı dolduralım, tamamdır. Edit Pro, şimdi bilgisayar lazım. Bunu 3 GB'lık videoyu editlemek için harbiden iyi bir bilgisayar lazım. Bunu mesela 2 saatte editleyecek.
Haydi bakalım. En iyi kamerayı almış bulunmaktayım. En iyi bilgisayarda 47 milyon. Kalan 1 milyonla da 40 milyonluk video yapacağım. Bilgisayarım editlerken biraz ağlayacak ama sıkıntı yok. Bu arada şaka maka 100 bin abone olmamıza az kaldı. 95 bin abonedeyiz. Ve muhtemelen şimdi 100 bin aboneden önceki son videomu yüklüyorum. 98 bin abone ve 99 bin 800... 100 bin! 100 bin! Garip bir paket geldi evine diyor. Gizemli paket. İçinde ne var merak ediyorum. YouTube'dan gelmiş. Açalım bakayım. Evet. İnşallah gerçekte de almak nasip olur. Bunu kapımın üstüne asacağım. Ve 47 milyonluğu da aldım. Geride kalan dandikleri de alacağım. Onun için fazladan para kastım. Onları da alabileyim diye. Gel buraya. Şununla yapsam 67 milyonu 40 yılda doldururum herhalde. Tüm bilgisayarları ve kameraları aldım gördüğünüz gibi. Hiçbir şey kalmadı. Hala 11 milyon dolarımız fazladan var. Şimdi gidelim, o ruhunu satmak istiyor mu diyen adamla konuşalım. Ruhumu satmak istiyor muyum? Evet, istiyorum. Sattım. Ne oluyor lan? Ruhumu sattım ve bir şeyler oluyor. Adam beni bayılttı ve 5 parasız kaldım. Ama hala 117 bin abonem var. Çok iyi. İnşallah güzel bir şey çıkar chest'ten. %116'lık şey çıkarsa çok sevineceğim. Ama çıkmayacağını biliyorum çünkü ben çok şanssız bir insanım. Ve %35, tamam, en kötüsü çıkmadı en azından. Bir tane daha çeviriyorum ve %54 çıksın lan bari. Hayır ya. O kadar emek bunun için miydi? %54 çık. Tamam. %54 de bir şeydir. Ve son iki ne çıkacak? Hadi dandik paketten bir %16 çıksın ya. %20 nedir? %20 ne ya? Tüm paramı yedim burada. Son olarak da %35 çıkıyor. Allah kahretsin. Tamam, bunlar şimdi benim kazancım bayağı katlayacak ama onu da başka bir videoda yaparız artık. Bence güzel oldu. Bayağı 3 saattir oynuyorum oyunu. Bir like'ı çok görmeyin. Cidden like atarsanız kanalın gelişme hızına katkı sağlarsanız kanal geliştikçe ben de daha hızlı video atarım. Yani kazan kazan, hem siz video alıyorsunuz hem ben abone alıyorum falan. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.